Şimdi şöyle bir bakalım dağılımlarına. Hemen rampaya yakına gelen bir Kaley var. Palas'ta C4 ile beraber oynayan bir oyuncu. Gamezilla bu arada tek geldi Kaley'den M-Star'a. İki oyuncumuz şu an için Shadow'dalar. Calyx'le beraber Imor. Calyx ilk kontağı kabul edecek olan oyuncu. Kaley'den bir tek daha geldi. P250 ile iyi işler yaptı bu roundda. Yalnız Imor hala Under'da beklemeye devam ediyor. Bir mermi attı, yerinden haberdarlar artık Imor'un. Şimdi B tarafında da Ammar fight'e girecek. Luxen'i yakalamayı başardı. Plant geliyor. Bu sırada Imor Connector'dan gelen. Oo, yakın mesafede. Bledart çok hasar aldı ama kill çıkmadı burada Imor'dan. Jiresi kaldı tek başına. Güzel bir prefire Jiresi'den 1 ve 2'ye kadar getirdi. Gamezilla'ya açıkta yakalama şansı var. Tripe'in B tarafında olduğundan haberdar. Bu yüzden Gamezilla'nın üzerine gitmek istiyor şu an için. Yerden bir çift Berat'ı aradı ama şu an için bulamadı. Gamezilla peek aldı default tarafından. Jiresi arıyor onu ama Tripey hep birlikte mid'e çıktılar. Direkt olarak short'a doğru bir oyun. Biz B'ye stack yaptık. Yalnız açıkta yakalanan bir Jiresi var. Calyx'te görüldü bench tarafında. Gamezilla arka arkaya killer geliyor. Luxen'in de yeri belli. Atlayarak gelen oyuncular ve evet, şimdi yine bir kalabalık mid çıkışı söz konusu. Biz Konda iki oyuncuyla beraber başladık round'a ama M-Star round başı utility'den iyi hasar aldı. Buna rağmen M-Star Jiresi arka arkaya killer geliyor. Calyx de iyi hasar verdi ama kill çıkmadı burada. Şimdi B tarafından da bir hareketlilik olacak. B side'da biraz sıkıştı Laxen. Şimdi headshot angle'da Laxen hata yapmadı. Oyuncu avantajı bizde kalıyor bu kill'le beraber. Şimdi 3. roundda avantajlı olan taraf biziz. Jiresi hemen Laxen'e yardıma gitti. Yalnız yürüyorlar. Yürüyorlar. Laxen timingi yedi. Burada dikkat etmesi gerekecek. Atladı Tripey neyse ki transferi yapamadan önce Jiresi'den takas geldi. Dediğim gibi 17 canı var sadece. 2v1 pozisyon. Jiresi'nin nerede olduğu belli. Imor da yavaş yavaş kitchen'dan yardıma geliyor. Gamezilla şöyle pencerenin üzerine doğru çıktı. Jiresi'yi arayacak. Atladı aşağı. Imor tahmin etti nereye atladığını ve hata yapmadı Gamezilla'ya karşı. İlk roundu geliyor Eternal Fire'ın. Rakibin seçtiği. Mid'de şimdi hemen alan kazanmaya başladılar. Tripey kontak bir şekilde yürüyor. Window'a smoke geldi. Tripey Wallbang'den yakalamayı başardı. M-Star'ı yürümeye devam ediyorlar. Burada ikinci oyuncuyu beklemeyebilirler. Calyx smoke çıkışına yerleşti. İlk çıkan oyuncuyu yakalamayı başarıyor. Smoke'un içine spamler Calyx'ten 2 kill. Jiresi de bir tane vurdu ve Calyx Stairs'da 3. killini de buldu. Calyx hemen jungle tarafına doğru geçti. Bu 3 fight'ta hasar dahi almadı Calyx. Bir headshot daha gönderdi. 50 canı kaldı Bledard'ın. Diğerden AK'yi alıyor jungle'a doğru. Bir tane nade gönderdi. 3 oyuncumuz birden var burada. Aman dikkat.
Dostlarım, bu videonun sponsoru CSGO Skins. CSGO Skins'te ücretsiz günlük kasalar açabilir, her ay birbirinden farklı etkinliklerle topladığınız puanlarla skinler elde edebilirsiniz. Ayrıca kasa savaşlarında bildiğimiz klasik kasa savaşlarından farklı olarak birlikte ortak kasalar açabilir ve çıkan ödülleri eşit şekilde paylaşabilirsiniz.
Ayrıca 50 dolarlık da bir skin çekilişi yapıyorum dostlarım. Açıklamadaki çekiliş linkine tıklayarak 2 dolarlık bir bakiye yüklerseniz çekilişe katılmış olursunuz. MeySyu promosyon kodunu kullanarak da %10 bakiye bonusundan faydalanmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Tripey direkt olarak Catwalk'a kadar geldi. Deagle'lar var. Kaley'den M-Star üzerinde bir entry. Imor şimdi Catwalk'ta bir oyuncu gördü. Redar aşağıdan da peekliyor. Kaley bir kill daha buldu. Redar'dan da Imor kill'i var. 2v5. Calyx CT'de görüldü. Default'u yaktılar. Luxen bu arada Ammar'ı yakalamayı başardı. Kaley push'una devam ediyor. Ticket'te olduğunu düşündü Calyx'in ama Calyx diğer tarafa move'lamıştı. Luxen sona kaldı. Elinde P250 var. Short'ta üzerine doğru gelen Tripe kill'i bulmayı başardı ve round bitti. He. Pardon. <laughs> Evet, B'ye doğru hızlı bir hücum söz konusu. Luxen B'de tek başınaydı. Short'ta full kör oldu Imor. Bir tane kill bulmuş ama yeterli olmadı bu. Luxen backside'da. Onu da yakalayan Kaley oldu. Hemen short'u da alacaklar. Kitchen'a da Molly geldi. M-Star çıkamayacak buradan. M-Star bir kill bulmayı başardı ama Ammar'dan gelen bir kill var. 2v3. Tripe de Calyx'i yakalayınca Jiresi tek başına kaldı. Silahını korumak isteyecektir. Biraz orayı off position bırakmaya çalışıyorlar ama bizim de biraz cevap vermemiz gerekecek. Gamezilla bomboş A'ya doğru yürüyor şu an. Ammar da Under'a kadar temizledi. Top mid'den gelip Tripe short'ta Jiresi'yi gördü Ammar'la beraber. Peeklerinde başarı var. M-Star bir kill buldu ama con çok kalabalık. Palace'tan da çıkan kale. Yani bakar mısın? 1.30 round 4v2 ve A'yı, mid'i, Under'ı, Ladder'a kadar short'u her yeri aldılar. Sen görüldü bench tarafında bir headshot var. Devamında Buddy ile beraber. Ammar'ı yakaladı. Kaleyi de geliyor Kitchen'dan. Evet, Luxen kale tarafından yakalanıyor. Evet, şimdi yine B tarafına doğru bir hamle. Luxen'in elinde bir AP var. Kör oldu. Bir leg shot var. Kill çıkmadı. Hemen smoke bırakıp geriye kaçmaya çalışıyor. Short'tan yardım Jiresi'den bakalım gelebilecek mi? 2 kill Jiresi'den, bir kill Luxen'den. Bir anda temizledik B tarafını. Calyx'te Kitchen'dan geldi yardıma ve tek başına kalan bir Gamezilla. İyi bir B savunması. Şimdi yani C4'ü almayı başardı. Kitchen'daki bir oyuncuyu da yakalıyor ama neyse ki oradan. Jiresi hemen short'a doğru attı kendini. Yine bir top mid çıkışı izleyeceğiz. M-Star'da Window'da şu an için flashlar arka arkaya geldi. Jiresi cross'u koydu. Yürüyen oyuncular var. Smoke çıkışında kaybetti bu fight'ı Tripe. Entry'yi almayı başarıyor. Imor şu an için Stairs'ta. Kona smoke'lar geldi. Flash'lar geldi. Imor smoke patlattı. Geçişte gördü Gamezilla ikili almayı başardı. 4v4. Mid'i kaybettik ama Calyx'ten de ters tarafta gelen kill'le beraber oyuncu avantajını alıyoruz.
M-Star smoke'un bitmesine yakın geriye çekiliyor. Gördü rakibini, hemen çekildi geriye. Bu sırada Calyx de jungle'daki Tripe'yi yakalayınca Bledar'ın da yeri belli. Rahat bir round oldu. Arkası dönük yakalayabilir Bledar'ı ve Calyx derken Bledar döndü vurdu. Evet, süre bitti artık. Üzerine gitmeyeceğiz. Bizim de paramız. Short'ta da oynattığımız bir Jiresi var. Yalnız kon tarafına biraz dikkat etmemiz gerekecek. Şimdi Konsumo patlatıldı. Imor Bledar'ı yakaladı. Bu sırada konda bir oyuncu olduğunu farkındayız. Jiresi gördü onu. Rampadan hala tam olarak hareketlenemediler Calyx. Önce Palas'tan gelen oyuncuyu vurdu. Devamında M-Star Gamezilla'yı bulmuş. Ammar Calyx'i yakalarken Imor şu an için Ticket'ta M-Star'dan bir kill daha geldi. Zıpladı Imor, yakalandı. Tripe tek başına 1v3. Şimdi jungle çok kalabalık. Üzerine gideceğiz ve kill geldi Jiresi'den. Hata yok. 6-4. Hiç de silah koruyamadılar burada. Biraz A tarafında dikkat çekmeye çalışan bir Kaley var. Konsumo atıldı. Jiresi short'tan peek alacak bir line-up olabilir burada. Tek bir kill çıktı Jiresi'den. Devamında smoke içi denemeler. M-Star herhangi bir kill bulamadı burada. B tarafında Luxen hata yapmadı. Calyx'ten de Bledar kill'i gelmiş. Yalnız Luxen yakalandı. Hemen B'ye rotasyon gidiyor Calyx'ten. Tripey smoke'unu attı. Calyx çoktan geçti Kitchen'a. Yalnız geçişte Tripey kill almayı başardı. 2v2. Bench tarafında bekleyen bir Tripey var. Imor peek almak isteyecek. Bench'te atışını misledi. Spray gelemesi Tripey'den. İki oyuncuyu da gördü. Şimdi hemen flash geliyor M-Star. Bu arada kill'i bulmayı başardı. İki oyuncumuz da kör. Kaley cross'u koydu ve M-Star. Yani yüreğimizin ağzımıza geldiği bir round. Çünkü karşılıklı yine utility'ler bu arada. Rampa çok kalabalık. Calyx peek aldı, yakalandı. Imor da misleyince bir anda A'dan şimdi çıkma imkanları olacak. Tabii hala site'de bekleyen bir M-Star var. Pozisyonu kritik. Oraya da bir molly geldi. M-Star da herhangi bir kill bulamıyor. Şimdi arka arkaya utility'ler. Konu da kaybettik. Jiresi bir tane vurdu ama Ammar yürümeye devam ediyor. Ammar ikinci killini de aldı round içinde. Tek başına Luxen kaldı. City'de kill almayı başarıyor. Yerden hemen M4'ü alacak. 1v3. 1v4'ten getirdi buraya ama yakalanıyor. Biz de buraya cross koyduk. Kaleyi yakalamak lazım Imor. Entry'yi aldı. Bir de push denemesi. Elinde patlıyor kaleyin. Rampadan yürümeye başlayacağız Imor'un önderliğinde. Tripe Simon içinde şu an için bench'i yaktık. Tripe çıkmaya çalışıyor. Kör de oldu. Smoke'tan çıkamadı istediği gibi. Hemen plant'e oturacağız şimdi. City'den gelen yardımlar var. Ammar. Geldi buraya Imor. Çeklemeye çalışırken döndü vurdu. Yalnız rampadaki Gamezilla'ya dikkat. City'yi tamamen aldık artık. Gamezilla M-Star'ı yakalamayı başardı. Bledar spawn'da bekliyor. 3 oyuncumuz burada. Üçümüzün de arkası dönük. Neyse ki Bledar ilk pozisyonda herhangi bir kill bulamadı. Bledar bir tane kill bulabiliyor. Üzerine koşan bir Luxen var. Onu da yakaladı. 2v2. Bıçak denemesi vardı burada. Imor da burada. Imor da az yanıyla yakalanınca geriye bir tek Calyx kaldı. Onu da yakalıyorlar.
Evet, Force'uz bu arada. Plant'i de aldık. Force'luyoruz. Bu sırada B'ye doğru hızlı bir hücum. Smoke çıkışında Gamezilla. Neyse ki kill bulamadı. Jiresi'den güzel bir entry. Canı azalan oyuncularımız var. Molly de var yerde. M-Star canını son anda kurtarabildi. Şimdi Luxen hemen kitchen çıkışına doğru yerleşmeye çalışıyor. Nate geldi. M-Star yakalandı. 3 oyuncuları var kitchen'da. Bir oyuncuları short'tan gelecek. Çıkan oyuncular var. Calyx Galil'le beraber kill almayı başardı. Canlar çok az. En çok canı alan oyuncumuzun canı 50. Şimdi Jiresi bir oyuncuyu gördü. Yakın mesafede Bledar'dan gelen bir kill. Bu sırada Bledar yürümeye devam ediyor. Calyx bir tane daha vurdu. Imor. Son oyuncu olarak yeri belli. Backside'de bir oyuncuyu gördü. 1v2 alması lazım. Bu clutch'ı 1v1'e getirdi. Imor atladı hemen aşağı. Bir defuse fake'e. Imor smoke'un çevresine dolaştı. Şu an için defuse'lanmadığının farkında mı acaba? Bıçak denemesi var Imor'dan. Tripey zaman kaybetmeye devam ediyor ama buldu smoke içinden Imor'u ama vakit yok. Defuse kit de yok. Imor'dan clutch geldi. Ve Force'u çalıyoruz. Maça girebilme şansını elde ediyoruz. Bu sırada Ammar hemen short'tan yardıma geliyor. Tripey smoke'tan çıktı ama Calyx kill'i almayı başardı. Mid'deki varlığımızı sürdürüyoruz. Yerde şimdi bir M4 var, onu da alacağız. M-Star koştu, o M4'ü aldı. Ammar'a dikkat etmek lazım. Şimdi con çıkışında kaleyi de bekliyor. Hemen bir nade attı ama M-Star yemeyecek bu nade'i. Window'a Molly. M-Star'dan. Bu sırada Imor. Ammar kill'ini almayı başardı. 5v3. Yavaş yavaş hareketlenecek gibi Gamezilla görüldü. Luxen zıpladı, vurdu Gamezilla'yı. Şimdi smoke patlatıyoruz. Bledar'ı yakalayabiliriz burada. Biraz yeri sıkıntı elindeki MP9 ile beraber. Sıkıntı yaratmamasını umuyoruz. Bledar'ın da yardımı var tabi. Kaley M-Star'ı yakaladı. İkinci kill'i de aldı. Kaley hala 100 canı var. Kaleyi yakalayalım artık ve Imor Jiresi eş zamanlı killer. Hata yok. 3 oyuncu hayatta kalarak antiforce'u kazandık. Şimdi Eko'ya gidecek. Bekir Reis hoş geldin. Şimdi mid'e rahat bir çıkış Imor. Mac'ten'le beraber aramaya başladı. Çok hızlı bir şekilde Stairs'daki oyuncuyu gördü. Üzerine gitti Imor ve kill'i almayı başardı. Entry bizden. A tarafına doğru hücumumuzu hızlandıracağız. İki tane Mac'ten'imiz var, hatırlatalım. Para farmlamak için önemli olacak bu Mac'ten'ler. Şimdi iki oyuncuları jungle'da. Imor biraz sıkıştı connector içine. Hemen jungle'dan da baskı geliyor. Ammar kill'i almayı başardı. Calyx pushladı CT'ye. İki tane kill birden Calyx'ten. Sona kalan Bledar'dı da Calyx yakaladı. Tripey balkonda, Imor çıktı Palas'a doğru. Bench'teki oyuncuyla fight'ını kaybetti. Yüksel'den güzel bir nade ama Ammar bakalım yakalanacak mı, yakalanmadı derken Gamezilla. Bledar'da şu an için short'ta, ladder tarafında. Bir oyuncuyu boost'ta gördük ve Luxen kill almayı başardı. Jiresi evden gelecek. Bledar'a dikkat Calyx. Döndü, müthiş vurdu Calyx short'taki oyuncuyu. Çok iyi reaksiyon. Headshot'ı yedi ama kill'i bulmayı başarıyor. Jiresi hala backside'de bir oyuncu var. Şu an bunun farkında değiliz anlayabildiğim kadarıyla. Şimdi gördü Luxen ve Gamezilla'yı yakaladı. 3 ve 2 avantaj bize geçti. Calyx biraz pasif oynamaya çalışıyor canının az olmasından dolayı ve Jiresi aldığı kill'le beraber avantajı iyice perçinledi. Tripey tek başına kalıyor. Onu da bakalım yakalayabilecek mi Jiresi derken Luxen'den geldi bu kill.
Palas'a gönderdiğimiz bir Calyx var. Bu sırada yavaş yavaş mid'e doğru bir hareketlilik söz konusu. Yürümeye başlıyoruz. M-Star kill'i aldı. Kaley mid tarafında, M-Star ikinci kill'ini de buldu. Imor yakalanmış olsa bile M-Star'dan 2 kill. Under'dan da bir yandan hızlanmaya çalışıyoruz. Şimdi tabii duydular bunu. Hemen ladder tarafına doğru Gamezilla hamleyi yaptı. Bledar peek almak isteyebilir. Bir tane nade attı buraya. Yalnız Gamezilla Luxen'i yakalarken Jiresi'den de utility'ler geliyor. M-Star var. Mid'de aldığı 2 kill'den sonra bu arada Tripe yerini belli edecek. Attığı bu utility ile beraber Calyx oynamak isteyebilir. M-Star AP ile Tripe'yi yakalamayı başardı. 3 ve 2. A bomboş. Şimdi rotasyon geliyor. Flashlar, smoke'lar kullanıldı. Tapcon'u tamamen kapattık. Jungle'ı yakıyoruz. M-Star plant'i alacak. Jiresi de takıma katıldı bu sırada. Şimdi bakalım nereye almak isteyeceğiz. Bledar CT'ye geldi. Gamezilla şu an için Stairs'da M-Star dördüncü killini aldı, yakalandı. Bledar tek başına, yeri belli. 1 ve 2 oyuncularımızın pozisyonu oldukça kuvvetli, bir crossfire setup'ı da var burada. Bledar denemek istemeyebilir ve Eternal Fire 10. rounduna artık çok yakın. Bledar tekrar side'a doğru yöneldi. Defuse kit de yok. Şu an en azından bir exit frag bulmak isteyecek gibi gözüküyor. Atışını mı istedi? Calyx'ten Jiresi'ye yardım ve 5-0'lık seri. Eternal Fire farkı 2'ye çıkarmayı başarıyor. İki oyuncumuz da Palace tarafında. Shadow'a bir molly attık. Şimdi yürümeye başlayacağız. Tripe kör oldu. Yakın mesafede molly'lerin geldiğini farkında. M-Star bir kill buldu Tripe. Artık takas lazım. Takas Luxen'den geldi. M-Star yürümeye devam ediyor M-Star. Yine yürüye yürüye killleri aldı. City'deki oyuncuyu da vuruyor M-Star. M-Star fena açıldı. Şimdi maç roundu bizim için. Kazandığımız takdirde bir sonraki rounddaki satın alımları çok ideal olmayacak. Bu da bizim için tabii büyük avantaj demek. Bu arada Tapcon Smoke'u bloklamak istedi Bledar. Başaramadı. Calyx'ten Ammar kill'i var. Short'ta kritik bir oyuncuyu düşürdük. Bu sırada M-Star Gamezilla'yı da yakaladı. B'ye yürüyen bir M-Star var. İki oyuncuyu çekti Kitchen'a doğru. Tripe tek başına duracak A'da. Yavaş yavaş da Imor AP ile beraber yürürken Calyx sızdı jungle'dan, iki Kitchen oyuncusunu da bulmayı başardı ve sona bir tek Tripe kalıyor artık. Tripe'den bir kill geldi ama tabii ki silahını korumak onun için en doğru tercih olacaktır ama M-Star buna da izin vermedi. Şimdi Jiresi yürümeye başlayacak A'dan. Balkonda bekleyen bir Tripe var. Onu yakalayabilecek mi? Stairs'tan da yardım geldi. Luxen utility'leri kullanmaya başlıyor şimdi. Jiresi sandviçe yerleşti. Tripe'den Calyx kill'i. Kaleye de yardıma gelecek. Kör olmadı çok fazla. Jiresi bu arada Tripe'yi yakalamayı başarmış. Direkt olarak City'ye doğru hamle geliyor. Gölgeleri de gördü Jiresi. Yalnız kaleye dikkat. Hala Stairs'ta bekliyor. Jiresi burada bir kill bulabilir mi derken Gamezilla bir tane vurdu. Luxen takası almayı başarıyor. M-Star Stairs'a yerleşti ama bir anda 2v3. Derken Imor Bledar'ı yakaladı. Şimdi smoke patlatıyorlar. M-Star'ın yerinden haberdar değiller. 1v1 pozisyon Imor. Clutch'la bakalım bitirebilecek mi haritayı? C4'ü alacak yerden. En azından plant'i almak isteyebilir. Burada avantajın kendisine geçmesi için can avantajı burada yok denecek kadar az. Bu yüzden dikkatli bir şekilde bütün açıları çekleye çekleye gelmeye çalışıyor. Imor'un bir nade'i var. Kalenin elinde bir tane smoke var. Şimdi smoke atacak. Imor peekledi, bitirdi haritayı.
Imor pikledi, bitirdi ve Eternal Fire seride 1-0 öne geçti.